Sakınacaksın, şey yapacaksın. Allah sana cuma, cuma günü gavur da ölüyor yani. Cuma günü zaten sadece mübarek adamlar ölse öbürlerine bayram olur, ölüm yok bugün diye ya. Cuma günü şey değil. Hocaya gitmişler demişler. Ya hoca efendi demişler, bizim mevta demişler, cuma günü öldü. Kabir azabından kurtulur. Kurtulur tabii demiş. Hadis var mı? Var demiş yani. Ondan sonra ama demiş hocam demiş, birkaç da leşi var demiş, cinayeti de var ama demiş, cuma öldü demiş mübarek adam demiş buna. Demiş yine de kurtulur mu <laughs> demiş. Vallahi hadise göre kurtulur demiş yani. Ondan sonra. Ya şunu da yaptı, bunu da yaptı, tecavüzünden, zinasından. Ama cuma günü öldü diyormuş. Hoca da diyormuş, ya kurtarır kardeşim, hadis var diyormuş. Ama adam da hevesli, vay anasını ya falan. Ama demiş, cumartesi günü demiş, ağzına demiş, ederler <laughs> demiş yani. E şimdi, cumayı beklerseler, cumartesi adamı cumartesiye çevirirler yani. Gel bakalım.